Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Bugün hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünden hem de Türkiye'nin tüm illerindeki alanlardan sesleniyoruz. Boyun eğmeyeceğiz. Mesleğimizi, uzmanlığımızı, saygınlığımızı çiğnemenize müsaade etmeyeceğiz. Sadece bu kadar da değil. Eğitimi tarikatlara, gözünü kar hırsı bürümüş patronlara her gün biraz daha terk etme planınıza karşı, içinde cumhuriyet ve bilim olmayan gerici müfredatınıza karşı verdiğimiz mücadeleyi de sürdüreceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Birbirimize, okullarımıza, baş öğretmenimizin bizlere emanet ettiği öğrencilerimize sahip çıkacağız. İşimizi yapacak ve size ders vereceğiz. Çağ dışı müfredatı tanımıyoruz. Eğitimde tarikat ve cemaatlere geçit vermeyeceğiz. Öğretmenlik meslek kanununa boyun eğmeyeceğiz. Cumhuriyet dersi vermeye devam edeceğiz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.